Aferin aslanım. Güzel şuttu. Aferin. Direği şutladın. Aferin. Hadi bakayım aslanım sen de at. At bakalım bir, şöyle bir. Hadi bakalım. Direği şutlamaya çalış.
Abi kolsuz ya.
Golü attın. Selamünaleyküm aslanlarım. Kaptanım.
Hocam o pozisyonu verdin, bizim takım çöktü hocam.
Bir şey diyeceğim. Benim orada elime vurdular o gol pozisyonunda.
Vallahi çöktü.
Neden bir şey demedin? Topu ben almıştım. Elime vurdular. Neden bir şey demedin?
Yok, elinden kaçırdı. Kaçırdı.
Elimden kaçırması farklı.
Kaçırdı.
Elime tam attım. Geldi elime vurdu. Top gitti. Elimden kaçırdım diye bir şey yok.
Topa müdahale etti hocam.
Ben topa müdahale
Biz ona sinirlendik.
Bilmiyorum, onu kaçırmış olabilirim ama elinden kaçırdı.
ettim. Ama gol yedik.
Elinden kaçırdın. Belki onu kaçırmış olabilirim.
Tamam elimden kaçırdım. Ha, ama gol yedik.
Eline vurmasını kaçırmış olabilirim.
Ama gol yedik.
Hocam orada atıyor
Hocam adam kendini
9 numara iki
Ne?
hocam.
Yanlış
kere kendini yere
Hocam.
anlamayın.
attı. 9 numara iki kere.
Sizin hakemliğiniz çok güzel ama şu yan hakemler hocam bakmıyor. Vallahi bakmıyor.
Görmüyor hocam.
Görmüyorlar.
Pozisyonları görmüyor.
Yemin ederim görmüyor.
9 numara iki kere kendini yere attı bilerek. Neden sarı kart çıkarmıyorsunuz?
Evet hocam ya. Hocam kendini
Tek tek hamlede
Bak, bak,
yere atıyor.
sarı kart çıkar normalde.
bak şimdi. Bak şimdi. Kaptanımız şimdi çoktan kırmızı kart görmüştü. Kart düşünürsek.
Uyarı. Tamam birinci de uyarı derim.
Bak, yo yo, bak.
Tamam birinci de uyarı derim. Ama ikinci de sarı kartı vermeniz lazım.
Bak. Şunu işlemeye çalışıyorum. Dostluk turnuvası böyle eften büften şeyler, saygısız hareket olmadı. Birine kastı bir şey olmadıkça
Tamam birine saygısızlık olmadı diyorum. Ama bu maç gereği tamam futbol gereği ama
kart kullanmak taraftarı değilim. Bak kaptanım da topa küfür etti ama küfür kartlıktır.
tamam.
Ama topa
İlk de uyarı
Ama
ediyor
verirsiniz ama iki
nedir?
hocam,
Fark etmez.
kere kendini.
şahsi o.
Yok yok, şanslı olmasın. Bunlar futbolda küfür olmaz ya.
Yok hocam biraz alternatif kullanıyorsunuz. Ben öyle hissediyorum. Gerçekten.
Ya siz ve
Ama bak yok iki kere kendini yere atıyor.
Harbi size bir şey söyleyeyim. Orası harbi nasıl değil hocam?
sana bir şey söyleyeyim mi?
Hocam dışarıda 5 kişi maçı izliyor.
Alternatif kullanacaksan ben sizden yana kullanırım.
Hocam kullanmıyorsunuz ki. Onlardan yana kullandınız.
Yok kullanın demiyoruz.
Ya
Abi bak
Hakkıyla şey olsun.
bak kullansam ya
hadi biz geçtik sahanın içinden. Sahanın dışından bile hakem karşı tarafa maçı veriyor dediler.
Hocam. Allah Allah.
Geldiler dediler.
Hocam Var olsa da keşke bir konuşsak.
Yani hangi hareketimde maçı veriyor?
Hocam.
Neyse neyse hocam.
Hocam Burada
Abi kartı vermeliyiz
Hocam.
hocam kurban oluyor.
hocam. İki tane şeye çıktım. Hava topuna çıktım.
Hocam değişiyor şey.
Çocuklar bana dengesiz. Benim rövaşatayı ıskalamamın sebebi çocuk dengesizce geldi benim topuma çıktı vurdu.
Hocam.
Hocam
Orada suratıma yumruk
Derdin fauller bizim takım
yedek
yedi.
düştü hocam.
kulübesine küfür var.
Takım düştü.
Sahanın içindekilerine küfür var.
Takım iyice.
Hadi bu kırmızı yesin, onlardan 5 tane yemesi lazım o zaman.
Evet hocam, kendileri de küfür ediyor.
Yok canım,
Tamam neyse.
Hocam ne var?
ne yaptılar ki öyle kırmızılı?
Hocam
Tamam tamam.
Ne yaptılar?
çok küfür ediyorlar ya.
Tamam tamam hocam.
Nereye küfür ediyoruz? Gram küfür ettiğim yok yemin ediyorum.
Bak sizdeki bir şey diyeceğim.
Bak bu var ya bu.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bu susmuyor.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Bak ben Sizin 9 numara çok saygısız.
Tamam. Kanka.
9 numara çok saygısız.
Sizinkiler bir küfür ediyor, inanılmaz.
Bak bizimkiler size hayatta küfür etmez. Bak ben onu söylerim. Topa küfür ederler, oyuna küfür ederler.
Ama küfür, topu küfür ediyoruz.
Vurma.
Bize etmiyor.
Ha, size edemezler zaten. Öyle bir saygısızlık yok.
Küfür olmasın arkadaşlar.
Ama sizin bak 9 numara şu mu?
Hiç hiç olmasın.
Yok o çok geri.
9 numara, 9 numarayı çok saygısız.
Onu boş ver. Onu boş biliyoruz biliyoruz.
Bak gerçekten.
Dikkat edin evet arkadaşlar. Dikkat edin.
Yok yani bak o benim kardeşim gibiydi.
Yani böyle uyarın birbirine arkadaşlar.
Tamam ben ondan iyiyim. Ha,
Ama farkındaysan
Arkadaşlarınızı uyarın.
saygısız bir çocuk.
her yere düşeni kaldırdı.
Ya ona bir şey diyemiyorum.
Hiç kimse İlla ki
Bak bizde bir şey var mı mesela? Bizde öyle bir şey var mı? Biz ya gelip iyi ki de düştük demiyoruz. Biz de kaldırıyoruz ama mesela olmaz.
ama şey var, şöyle düşün. 30 tane yumurta alırsın, bir tanesi çürük çıkar. Bizim çürüğümüz de o.
Tamam olur ondan ama daha şey iyi.
Öyle düşün.
Tamam.
<laughs> Yayınlayacağım. Hazır mıyız? Geldi mi hocanız? Kim başlamıştı? Siz başlamıştınız.
Biz başlıyoruz şimdi.
Burası başlıyor.
Bizim hoca gelmedi daha.
Ha bekleyin tamam.
İsmail Kartal. Hangi takımsınız hocam?
Takım tutmuyorum.
Her takım var yani.
Var var, her takım var.
Türkiye. Bahçesaray.
Türkiye Türkiye aynen öyle.
Fenerbahçe 5-1 önde.
İsim neydi hocam?
Engin Bayram. Bunları da YouTube kanalında yayınlayacağım. Oradan izlersiniz Engin Bayram.
Hangi kanal?
Şimdi genç arkadaşlar.
Ha bizim hoca gelmedi ya.
Hocalar ne?
Gelmedi.
Ha geldi hocam.
Geldi. Ha gelmiş gelmiş. Tamam başlıyoruz.
Hocam biraz daha hava kararırsa topu görmeyecek duruma gelirse.
Aynen öyle aynen öyle. Tamam geldi hocanız. O. Hadi kale.
Kanka ne? Işık bu kadar. Başka yok burada.
Kale. Siz başlıyorsunuz. Heybeliada. Siz başlıyorsunuz. Açıl. Kardeşim. Kardeşim. Açıl sen. Yo yo onlar başlıyor onlar. Ha tamam bekle bekle bir dakika. Önemli değil.
Yakın başladı.
Evet. Evet. Oğlum biraz daha geri, biraz daha geri. Gel, gel. Aynen ortayı kapat kanalı. Evet. Alican ortaya alalım. Evet Ahmet arkana çık, tut yaklaş biraz arkasına.
Ağrı mı?
Damar çok Şey, iğne bak.
Şey yapma. Ani dönüşlere dikkat et. Oyna, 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 oyna.
Bulut sen de. Hoca eli var bak.
Oyna, oyna siz de oyna. Oyna, oyna.
Sesi çık hoca ya.
Ses çıktı.
İkisi ayaklarını aynı anda uzatıyorlar. Aynı anda uzattılar ikisi de. Kardeşim, kalkabileceğim ver hadi. Gel aslanım. Daha dikkatli arkadaşlar. İkiniz de aynı anda uzattınız. Sakatlık olmasın. Kaptanım iyi misin? Var mı bir şey? Oyundayız.
Hadi vur ileri. İleri vur. Tamam.
Oyna, oyna, oyna. Dönürken topu ona, topu ona. Topuğuna, topuğuna geliyor güzel kardeşim.
Vurdu vurdu.
Topuğuna geldi, geldi. Getir buraya.
Hoca orada değil mi ya?
Burada, burada. Evet, baraj kur. Kale hazır mıyız? Oyna, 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 oyna.
Rakip oyuncunun kalecisi var. Orada kendi sahasına gitsin. Arkadan laf edebilir. Şurada. Şu bizim de rakibin oyuncusu var.
Rakibin oyuncusu mu?
Evet.
Anladım.
Vurdu ileri. Kerem, Kerem. Geri yapın. Sonra topla.
Ya gidiyor, gidiyor. Gidiyor.
Bir dakika, bir dakika dur. Rahatsızlık veriyorsa, rahatsız veriyorsa şey yapmaya gerek yok. Kaleci, sporcudan rahatsız oluyor musun?
Bir tık ezbere bıraksana bir tık.
Heh, tamam. Tamam öyleyse velveleye vermeye gerek yok. Kardeşim, işi alevlendirmeye gerek yok. Burada kardeş hani dostluk maçı yapıyorsunuz. Hiç ona gerek yok. Orada herhangi bir müdahalesi yoksa şey yapsa kardeş kardeş de olsun, ne olacak? Her şey prosedürüne değil, kardeşlik çerçevesinde çözmek lazım ya.
Vurma.
Gel şöyle bir adım daha geri gel arkadaşlar. Bir adım daha geri gel. Kalem hazır mıyız? Kornel. Oyna. Tekrar kornel. Oyna aslanım. Out.